Badem şu an heyecanla neyi bekliyor biliyor musunuz? En sevdiği kavanozunu gördü. Onun yemlerini tazeliyordum. Ee, bu badem bu kavanoz gördüğü zaman havalara uçuyor. Şu an beni bekliyor. Ben ona e, çok fazla yem karıştırıyorum. Değişik çeşitli yemler kullanıyorum. Vitaminli, proteinli. Bu kavanozda da ne olduğunu daha önce göstermiştim ben size, söyleyip anlatmıştım ama dinlediniz mi bilmiyorum. Bakın şu an heyecanla beni bekliyor. Badem, bunları ben yiyeyim mi? Bu kavanozun ne olduğunu biliyor. Bunun içinde tamam annem vereceğim. <laughs> Kıyamam. Hay içine düşersin. Bunun içinde tuzsuz fıstık, fındık, ceviz, turna yemişi, yer kirazı. Ee, bir de ne vardı? Ne koyuyordum? Po- e, portakal ve mandalina kurusu, kurutulmuş olarak. Annem içine düşersin. Tekrar edeyim ben size. Fındık, tuzsuz fıstık, turna yemişi, ceviz, yer kirazı, portakal veya mandalina ama kurusu. Rondodan geçiriyorum. Veriyorum anneciğim, tamam. Tamam. Bunları böyle rondodan geçiriyorum. Şöyle bir kavanoz hazırladığım zaman epey bir süre gidiyor bademe. Böyle e, yemine e, aslında badem tabii bunlar e, küçük geliyor bademe de, genelde böyle çelik kaplar kullanıyoruz ama bunları e, arada bir böyle küçüklere de koyuyorum, e, ziyan etmesin ya da tazeleyeyim diye. Bu karış, envai çeşit karışık yemleri var bunun içinde. Bu yemin içine böyle bir tatlı kaşığı dolu bir şekilde böyle koyuyorum. Ama her gün değil, ağır gelir. Ve bademin e, ziyafeti bu. Çok seviyor. Anneciğim bak. O şu an keyiflendiği için bu ses çıkarıyor. Böyle gıcırdanma sesini keyiflendiği zaman çıkarır papağanlar. Bakın şimdi içinde ceviz koyduğumu gördü kavanozunu. Bayılır, hiç kaçırmaz benim oğlum. Hiç. Afiyet olsun. Böyle bu tarz yemişler e, haftada bir ya da işte dört günde beş günde bir bir tatlı kaşığı kadar veriyorum. Daha fazlası ağır gelir çünkü verilmez. Şimdi badem bu mamalarını yiyor ve uykuya geçiyor.